Merhaba Ortobella müşterileri. Bundan sonra sizlere YouTube kanalımızdan sık sık videolar atacağız. Ee, ortopedik ayakkabı nasıl olmalı? Ee, baş parmak kemiği olan bayanlar nasıl ayakkabı giymeli? Ayağı hassas olan kişilerin nasıl ayakkabılar giymesi gerektiğini YouTube kanalımızda elimizden geldiği kadar sizlere anlatmış olacağız, anlat, anlatmaya çalışacağız. Ee, mesela bu gördüğünüz ayakkabı grupları e, Ortobella'nın özel üretilmiş ayakkabı grubudur. Ayak, baş parmak kemiği nasırı olan hanımlar için birebir üretilmiş Ortobella'nın özel üretimi olan e, ayakkabılarıdır. E, likralı ürünler olup e, çok rahat giyimleri olan ürün gruplarıdır. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sık sık e, ayakkabılarımızdan, e, bayan ayakkabılarımızdan, erkek ayakkabılarımızdan, ayrıca çocukların ayakkabılarından sizlere bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.